İzolasyona dönecek olursak gayet iyi de o burulma biraz baltalıyor fiyatına göre, 200 bin lira göre. Ama onun harici hissi çok güzel.
Sessizmiş.
Sessiz bir araba, geniş bir araba.
Yani gerçekten sessizmiş. Bir F10 değil ama sessiz.
Sessiz. Ferah, camları hani güzel, hani alçalmış araba ama öndeki kelebek camın eklenmesi falan biraz daha böyle rahatlatmış ortamı. Kalite hissi var. Buradaki ahşaplar ahşaplar mat. O çok güzel. Soft touch Kaan bakıyor şimdi.
Soft touch aynen. Şurası sert, burası yani burası sert, burası yumuşak.
Sert plastik şeyin altı.
Yalnız renginden mi bana birazcık hani soft touch bile olsa böyle bir sanki hani
Ya onu hep söylüyoruz, hep konuşuyoruz.
renkten muhtemelen.
Öyle ya. Yani sarı plastiğin ve sarı halı biraz kirlendiği zaman kalite hissi çok kötü oluyor yani.
Şükür buna siyah halı yapmışlar. O güzel.
Aynen, aynen. Bakın açık renk deri olduğu zaman aşağısı da siyah gelir.
Olmaz. Aynen.
Kaan çok açık renk gelir. Kaan çok iyi bir noktaya değindi.
Çok kötü, çok kirleniyor yani.
Bu arabada siyah seçilmiş taban halısı.
Hı hı.
Çok mantıklı bir şey. Yani uzaması süper. Biraz şehir içinden çıkalım da. Yani esnek bir araba. 500 torku hissediyorsunuz. Yani hiçbir tereddüt yok. Şanzıman da gayet yani anında ZF kadar neredeyse hızlı. Güzel yani. O açılardan hiç problem yok. Şu an 11 litreye düştük ama ortalama bakalım. Yani şehir içi herhalde 9-10 arası yakacak bir araba bu. Şeyimizi 80'e düşürelim. Ya da 90 yapalım. Adaptifteyiz. Yani 85 mi oldu şimdi? Evet. 90 yapalım burada. Önümüzde araba var zaten. Adaptif cruise yani böyle tatlı şehir içi, yani ne şehir içi ne şehir dışı, o tarz durumlarda çok iyi ya. Yani bakın şimdi önümüz açıldı, biraz hızlanacak ama risk almadan. Yani bu açıdan şey mantıklı. Kullanım alanı var yani.
80.
Ya 82 ya. %10 90'a kadar. Şimdi 90 120. Zaten değeri kaç saniyeydi? 5,5 muydu? <laughs> 6 mıydı? Öyle bir şey. Tabii biz gerçek hayat şartlarında bu arabayı test edeceğiz.
Yalnız DSG titremesini burada bile yapıyor.
Nasıl?
Ya bu DSG hani tam oturduğun zaman şey böyle bir çok kısa böyle tık tık hani böyle bir titreme, tereddüt gibi, tereddüt de değil de kavramı onu bu araba bile yapıyor hani.
Hı-hı. Tereddüt mü? O kavrama esnasında bir sarsıntı yapıyor araba. Ben ona dikkat etmeyeyim, bir şimdi dikkat edeyim. Burası nispeten düzdür. Şimdi arkadaki trafik durumuna göre bir bakalım.
Yani daha çok İstanbul tarafına giden kişiler kullandığı için. Şimdi arkadan bir grup trafik geliyor. Start stop mesela bakın. Az önce devreye girdi çıktı. Bayağı sessiz. Şöyle. Spor göstergelere geçelim. 3, 2, 1.
Start stop.
Start stop ve kalktık. Şimdi kalktık.
Oh!
Acımasız ya.
Oh! <laughs> İyi iyi.
Ruh hastası abi.
İyi.
<laughs>
Hala. Hala. Çok iyi ya.
Çok manyak abi.
İlk şeyi çok güzel. Yapıştırması efsane ya.
500 ton. Rahatsız ya.
Evet hani bu kadar büyük bir şeyin içinde hani öyle çıkınca
Hı hı. Şimdi 80'deyiz. Şanzımanı bekledik. Bir yarım saniye, bir saniye eklersiniz ama yani acımasız abi.
güzel.
Anında tepki veriyor. Ya motoruna söylenecek hiçbir şey yok. Ben zaten hani şeyin hastasıyım. Küçük hacimle yüksek beygir alınması benim her zaman hoşuma giden bir özellik. BMW'de de hep onu vurguluyoruz. Ha şu var şimdi, Mercedes'le ilgili bir yorum vardı. Hani Mercedes'te şey seçilen, ben bunu bir iki videoda da söyledim ama hani tekrar söyleyeyim. Ya Mercedes dünyanın en verimli 2.0 turbo motorunu yapmış bir firma. Zaten hani bu su götürmez bir gerçek. Hani bunu sorgulamıyoruz ama hani bizim vergi sistemimizde bize bir faydası yok. O yüzden <laughs> çok vurgulamıyoruz. Yani Mercedes'te dört başı mamur. Harika. Şimdi start stop'u kapatalım da. Az önce birçok şey olmadı.
Kapat.
Sıfırdayız. Bastım. Ya abicim bu nedir ya?
4x4 ya bir de.
Üf. 100. Hadi biraz önüne girelim.
4x4 o
Yani 4x4
hoppa.
ama şey ya. Bak aynen.
Şey
Yani F30 kadar değil o. Ya çok iyi gidiyor da 525'te kullandım X-Drive şeyi de E250'yi de. Onlar da yani bu şerit değiştirmesinde daha kararlıydı.
daha karar.
Bu biraz düz gitmek istiyor. Yani şöyle bir bakalım. Ha, güzel ama yok.
Çeviriyor mu? Ha şey ya. Şey yapıyorlar. Yapacaklar çeviriyor.
Yapacaklar. Ankara'da tabii güvenlik şeyleri önemli.
Söyleyeyim de kalkalım. <laughs> 25 liraymış.
Ya manyak mısın oğlum?
<laughs>
Ama şey yalnız bu X-Drive'da harcayabilir. Çünkü onun 0-100 7.1 saniye.
Öyle mi?
Tabii.
Şimdi yokuş yukarı çöktük. Abicim acımasız ya. Daha yalnız biraz, biraz sallantı var. Kamerada sallanıyor.
Güzel.
150 dedi. Yani güzel tabii. Şey, şurada G'yi falan da gösteriyor.
Aynen, o çok zevkli ya.
<laughs>
Bizim gibi insanlar çok zevkli.
Şimdi çevre yoluna çıkalım da biraz yüksek sürat. Şimdi biraz siz kızacaksınız bana da, kusura bakmayın. Ya abi şerit değiştirirken uzunluk spor yani o kadar süper bir araba. Yani gerçekten harika. Hiçbir şey söylemiyorum ama ani şerit değişikliklerindeki tepki yani uzunluğu baltalıyor.
Yüzüme biraz.
Yani o hafif ekstra ekstra uzunluk gerçekten arabayı üzüyor abi. E tabi güzel yani şey değil. Kesinlikle yani öyle gömmüyoruz. Ama o araba şey oldu biraz.
O ne lan?
Arabadaki uzunluk üzdü hafif. Şimdi mesela 100'le gidiyoruz. Bir otoban bağlantısı. 100.
Çok
Yani çıkışımı göreyim de. Yani bak. Manyakça. 120. <laughs> Tabii korkusuzca çıkalım. Ford'a bastı.
hızlı geliyormuş da.
Hızlı çabuk canım <laughs> arkadan.
Oo bak. <laughs> Tabu gaz.
Yalnız şey ya. O yazılımlı galiba. Biraz asılıyor.
Ama duruyor gibi geçebiliyoruz <laughs> yani.
Yani 190'da biraz ses başladı olabilir. Şey var.
Aynalar
Araba yalpalıyor abi.
yalpalıyor değil mi? Rüzgarsız şeyde.
Yani şey 180'den sonra o şasedeki tereddütü aldık abi. Yani olsun şey değil de yok. Güven yani yüksek süratte biraz sürat arabası 200'e 180'e kadar. Bak şu an 220 yani araba geziyor. Olsun. Şey değil. Yok korkutuyor abi. Sen de kullan ama yani diye şeylerde belki rüzgar mı var bilmiyorum ki. Şu aşağıda bir bakalım. Gezdi yani.
Benim 5.30'u da burada denemişti Necdet abi.
Hı hı.
<laughs> Onda bir de hani Necdet abi biraz korkusuz olunca <laughs> Şeysiz olunca çok basıyordu o.
Tabii canım. Yani 190. Ha şurada iyi. Biraz belki de rüzgardan şey yaptı.
Rüzgar olabilir.
Olabilir. Burada daha iyi.
Ama
Ha evet. Bak 180 daha iyi. 200'e buraya dönüyoruz. Yok güzel. Orada şey ya, Boğaz'dan geçiyorduk.
rüzgar herhalde.
Arabayı bayağı sarstı.
Bu Focus geldi. <laughs>
Focus yalnız.
Sanırım Allah.
Focus'ta bir rahatsızlık var abi.
Yapılacak iş mi ya?
O sanayici herhalde. O gitsin.
Gitsin aman ya.
<laughs> Kaybedecek bir şey yok.
İş alacak başımıza ya.
Şu. Kaybedecek bir şey yok. Yani şey can, oradaki tereddüt şimdi kalmadı.